Kamera akşam bozulmuştu komiserim. Teknik ekibi aradım ama yarın gelebiliriz dediler. Ben de bir şey diyemedim.
Anladım yani kameralar iptal edilmiş kısaca da. Bu iptal edildiğinde sen neredeydin? Ayrıldın mı iş yerinden?
Talip abi çağırdı. Çay içtik. on dakika sürmeden yerime döndüm.
Talip abi doğru mu?
Evet, çay içtik.
Ceyhun komiserim. Bir bakabilir misiniz? İki dakika bir konuşalım mı?
Ne oldu abi? Buradan mı çıktı bu para?
Evet komiserim, seksen bin lira.
seksen bin.
Evet.
Hülya Hanım da yüzüğü için aynı rakamı telaffuz etmişti. Aşağı yukarı seksen bin diyor.
Talip abi bu nedir, sizin mi?
Ee, Ceyhun o para şey o.
Yazıklar olsun Talip Efendi. yirmi yıldır neyini eksik ettik? seksen binlik bir yüzük için ha. Yazıklar olsun. Komiser bey, gereğini yaparsınız artık.
Hülya Hanım bize ne yapacağımızı söylemenize gerek yok. Biz işimizi biliyoruz. Abi alalım Talip Bey'i merkeze. İyi günler size de.
Önce bir üzül, bir mahcup ol. Sonra da bir anlat bakalım kardeşine ne oluyor. Tamam.
Abi Allah'tan çocuğun bir şey çıkmadı ya. Pislik herif resmen öldürecekti çocuğu ya.
Abi Allah aşkına şuna bir ders verelim ya.
Vereceğiz, vereceğiz. Baho gönder gelsin.
Pardon abicim. Sıradaki şerefsiz tüm sevip de kavuşamayanlara gelsin.
Gelsin.
Karhan Hanut, sosyal medya fenomeni. Aileden zengin. Yani bütün işi babasının parası yemek. Artık babada nasıl bir para varsa ye ye bitmiyor yani. Bir manyaklığı var, iddiaya girmek. Her an, her yerde, her konuda iddiaya girebiliyor. Bazen arabasının anahtarını koyuyor, alırım anahtarını çekiyor. Bazen aşırı yüksek fiyatlara halı saha maçları düzenliyor. Yeter ki iddiaya girecek birini bulsun. Sonra da işte bunların hepsini sosyal medyada yayınlıyor.
Ya manyak mıdır bu adam ya? Başka işi yok mu yani bunlarla uğraşıyor?
Yani yok işte. Ama dediğim gibi yani ne zaman nerede iddiaya gireceğini bilmek mümkün değil.
Abicim nerede kaldı bu Ferdi ile Karlos? Ha? E onlar olmadan planı anlatmam çok anlamsız.
Abi bunlar Tuncer'e tabloyu götürdüler ya, alçıya aldı Tuncer demek ki bunları.
Baho ara şunları.
Arıyorum arıyorum abi.
Pardon abi.
Açmıyor abi.
Allah Allah. Ferdi'de de bir tuhaflık vardı birkaç gün. Bir şey oldu da benden mi saklıyorsunuz siz?
Yok abi yok.
Yok abi yani bir sıkıntı yok. Gelirler şimdi ya.
İyi hadi ben kasaya gidiyorum. Siz çalışın. Gelsinler devam ederiz.
Şişt. Bir durum mu var lan Ferdi ile, ne oluyor?
Yok ya. Ya ne bileyim herhalde Kandemir abiyle bizim durumu konuşmaya karar verdi. Konuşamadı onu dert ediyor herhalde.
Arayayım ben birazdan şunları.
Ara bakalım.
Hayır anlıyorum. Tamam şiştin. Sanki biz şişmedik anasını satayım. Ya da tamam hak veriyorum. Sen bizden daha fazla şiştin. Bir tarafta Kandemir abi, bir tarafta sözcülük. Ya ama söylesene kardeşine ya. Ne yapacaksak gidelim beraber halledelim.
Ya ne yapayım oğlum işte kafam attı. Kız gelmiş karşıma bu işi başıma sen açtın diyor. Hiç bu yapmıyorsun diyor. Ben de öyle çıkarken gördüm işte yüzüğü bu tablo çalma mevzusuna. Dayanamadım gittim. Sıvadım işte.
İyi yedin. Gitmişsin bir de herifin gözünü morartmışsın.
Onun gözü geçer de. Adam bizim yüzümüzden gitti içeri girdi oğlum. Günahsız kaptanı kurtaracağız diye. Günahsız adamı.
Bak kuzen. Bak Kandemir abi bu işi öğrenirse ikimiz de siler oğlum. Haberin olsun.
Kandemir abi zaten hep haklı. Adam boşa demiyor işle aşkı karıştırmayın diye de. Oğlum benim elimde değil ya. Daralıyorum, boğuluyorum Karlos, boğuluyorum oğlum.
Tamam tamam. Bana bak. Akşam için plan yapacağız. Gideceğiz yüzüğü yerine koyacağız. Anlaştık mı?
Gidelim o zaman da Tuncer yüzüğü okutmadan hemen kurtaralım.
He. Sen Tuncer'e yüzük vereceksin, o beş dakikada okutmayacak. O oldu. Al şunu. Polis molis yakalayıp da peşine düşmesin diye geri aldım al.
Oğlum sen nasıl bir adamsın ya?
E bırak şimdi övme beni.
Yok yok bırak bırak söyleyeceğim bırak. Sen...
Beni beni övme, beni övme.
Seni öveceğim ben şimdi, seni öveceğim. Karlos sen var ya beni benden fazla düşünüyorsun ha. Gel buraya gel kardeşim benim.
Ya oğlum yapma böyle şeyler, gözünü seveyim ya. Bak, gideceğiz çok güzel plan yapacağız. Alacağız ondan sonra onu yerine koyacağız, tamam mı? Ya ne var Tuncer be, ne var Tuncer be? Ah, Yarenim arıyor. Yarenim!
Şişt, sesine kurban. Tezgah yapıyoruz oğlum burada. Kando abi tezgah anlatacak, çabuk gelin. Geç kaldınız çabuk.
Tamam hayatım, Tuncer lafa tuttu. Ya bir sus Tuncer, Allah belanı versin Tuncer. Geldik hayatım, geldik. Yürü yürü, Kandemir abi yine patlamış.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta.